Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle em, Enscraft oynuyoruz ama gerçek hayat arkadaşlar. Em, şimdi ilk önce tabi herkesin bildiği gibi bu bir seri olacak. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen odunu kıralım. Arkadaşlar hemen odunu böyle kıralım. İlk önce bir crafting yapacağız. Sonra böyle Arkadaşlar ilk önce ben ben böyle ilk önce ben bir böyle toplayacağım. Arkadaşlar ben hemen böyle arkadaşlar hemen böyle bunları kırıyorum ama çok yavaş kıracağız ya. Ama onun için bir değişiklik yapacağız. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları da böyle şimdi arkadaşlar bu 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 bu. Hı. Arkadaşlar yarın da video geliyor ama o da okul videosu. Ama e, böyle ama Enscraft'ta okul yapacağım. E, e, kuzey başka bir günde kuzenlerim gelirse tabii öyle yapacağım işte. Onlar gelirse arkadaşlar ya biz onlara gidersek işte ne yapacağız biliyor musunuz? Öyle bir okulu oynayacağız. Okulla bir video çekeceğim. Okullu bir video olacak o zaman da. Arkadaşlar hemen şuraya hop atlayamadı. Ama böyle de oluyor tabii. Arkadaşlar biz böyle ufacık bir yapmayacağız. Şunu seçemedim. Arkadaşlar hemen bunu böyle hızlıca kırıyoruz. Böyle birkaç tane aldıktan sonra arkadaşlar olmuştur ama heh, arkadaşlar olmuştur demektir. Altı tane düştüm karda iyi. Benim karakterim de bu El Primo. Arkadaşlar bak. Ve reklam. Arkadaşlar ben video durup geliyorum. Gelmedim. Arkadaşlar geldik. Anam ne oldu ya? Heh, arkadaşlar. Oyunda öyle çok bir şey toplayamadıysanız direkt çıktı. İlla bir şey yapacaksınız diye bir şey.
Ben birazcık ben de ben de değil de bazılarınız çok iyi oyunu biliyordu. Ee, siz arkadaşlar böyle e, ilkten böyle olduğu için böyle tabii ki de böyle sonra taş eşyalar yapacağız. Arkadaşlar ben ilk önce kılıç yapmayı çok seviyorum. Kılıç en sevdiğim. Ama <laughs> yumruğumuz var. Ben toprak yapayım. Sonra kıracakmış bir de toprak. Onu bir de suyla karıştırdım mı? Çimento. Aha, bize kapı. Arkadaşlar işte oyun oyunlarda böyle olmalısınız. Hiç cam koymayın. Hiçbir şey. İlla cam alacak diye bir şey yok. Bu Eerskraft yirmi dört tahta hemen küçükten bir evimizi yapıyoruz arkadaşlar ve o bitti. Wow. Şık. Madene gideceğiz ama ondan önce evimize bir yarayı sağlayalım. Şunu alalım da evimin içine koyacağım. Arkadaşlar evimizin içine koyun ki böyle kırmızı falan hiç gerek kalmaz. Arkadaşlar ben bir böyle baltayı koyayım. Crafting'de. Çok yer kaplamaz. Üstüne basa basa geçer. Arkadaşlar ben de böyle bir ne yapayım? Ben böyle hiç gücünü azaltmıyorum. Neden derseniz o zaman hiç, hiç direkt gidiyor. Tamam elimizde. Arkadaşlar ben evin altına gittiğim yer arkadaşlar hemen video durup geliyorum. Canınız çekebilir bu reklamda. Arkadaşlar geldik öldük. Ya ben işte reklam çıkınca arkadaşlar bir kafayı yiyorum. Arkadaşlar bak. Hemen iniyoruz, iniyoruz. Kömür mü? Kömür bulamıyor. Bir kömür bulduk mu oğlum bize? Bize güzel. Hadi. Arkadaşlar hemen ben bir böyle veremiyorum arkadaşlar. Hemen hemen çok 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 çok.
Hı. Buraya bir crafting'imizi koyalım. Gazma. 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 on iki tane daha toplamam lazım. Ya bu ne ya? Bu değil. on bir, on iki oldu. Nerede? Nerede? Arkadaşlar. Şimdi bir fırın doğru hesaplamışım. Arkadaşlar ama hı. Arkadaşlar böyle ama bunu bir şey yarıyor da ama ben yine de böyle. Hı. Arkadaşlar hemen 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 hemen. Hı. Arkadaşlar arkadaşlar olmuyor olmuyor. Hı. Arkadaşlar bunlarla hiçbir şeyimiz yok. Kömür daha bulamadık. Biz ne bulacağız? Ya inemiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir böyle meşale alacağım. Çünkü hiç gözükmüyor. Şu an hemen evimize çıkalım. Ama arkadaşlar hiç gözükmüyor ya. Ekran mı kapandı, ne oldu? Evet arkadaşlar. Kırıyorum. Gördüm. Eğilmiştir ya. Hı, arkadaşlar geldik. Oh be. Şimdi arkadaşlar çıkıyorum, meşale gerek kalmadı. Arkadaşlar. Şimdi birazcık et, et aramayacağım. Ben birazcık tabii ki de daha birazcık diyeyim arkadaşlar. Öldürüp geliyor muyum? Yok, gerek kalmadı. Arkadaşlar. Böyle bir taktik var. Ne demişler? Hiçbir şey yapma. Hiçbir şey yapmayacağız. Parkur. Şaka. <laughs> Aa, tövbe tövbe. Seriden öleceğiz ya. Ölür müyüz? Ölüyor. Hadi. <laughs> Arkadaşlar. Görüyor musunuz? Parkur. <laughs> Ben birazcık korkmaya başladım. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çıkalım. Oha, ne şanslıyım. Çok şanslıyım arkadaşlar. Bu seriden ateş yakacağız. Sabah olacak.
Aa, kömür de bulduk. Kır. Kır. Hepsini kır. Kır. Arkadaşlar, biriniz aranızdan gerçek hayat çek demişler. Ben de gerçek hayat serisi çekiyorum. Arkadaşlar hemen böyle kıralım. Çok kırdık ya. on dakika olacak. Olmuş bile. Arkadaşlar ama neyse, biz de videomuzu on bir dakika yaparız. Ne olacak? Evimize gidelim ama. Arkadaşlar şunları da yakalım. Videomuzu bitirelim. Yallah. Hı. Arkadaşlar ben yapacağım. Öyle bir böyle size sonra gösteririm. Arkadaşlar şimdi evimize hiç sevmedim. Ama benim evim yanımda. Arkadaşlar diğer videoda yaparız bunu da. Arkadaşlar onları da koyalım. Şimdi arkadaşlar bir de arkadaşlar videomu like ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.